Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır yerçekim güncellemesine hazırlanacağız. Biliyorsunuz ki Haziran ayı yaklaşıyor ve Haziran ayında da en sevilen güncellemelerden biri sıfır yerçekimi güncellemesi geliyor. Neyse, o zaman çok uzatmadan geçelim. İlk önce ev düzenlemekle başlayacağım. Ev olarak bu evi seçtim. Evin içi bomboş. Böyle bomboş. Neyse, o zaman hadi düzenlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, Volt evimizi düzenledim. Dışını düzenleyemedim. Onu düzenleyeceğim. Evimiz bittiğine göre kıyafetleri kombinlerimizi yapmaya geçebiliriz. Evet, ilk önce üzerindeki kombini kaydediyorum ki gitmesen. Bunu ilk kombin olarak sayalım. Ve karakteri sıfırlayalım ki rahat kombinlerimizi yapalım. Neyse, başlayalım. İlk önce güncellemenin temasında bir kombin yapacağım. Yani şu takımı temsil eden. Biliyorsunuz ki geçen yıl Leaf takımı eklendi. Ve böyle kıyafetler gelmişti. Evet, ayakkabı da bu iyi.
Kombinimiz bitti sayılır. Şapka ekleyeceğim. Yok, bu olmaz. Bu şapka eklemeyebilirim aslında. Neyse, bitti kombinimiz. Bu ikinci kombinimiz sayılır. Şuraya kaydedeyim. Kombinler yapmam uzun çektiği için hepsini teker teker geçeceğim. Evet, üçüncü kombinimiz böyle. Kaydedelim. Evet, şimdi dördüncü kombinimizi yapalım. Ve dördüncü kombinimiz de böyle oldu. Biraz sade oldu ama neyse, güzel oldu. Bunu da kaydedelim. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Bay bay.